Ruhun Gıdası'ndan merhaba hepinize. Bugün konuğumuz Evren Gönenç bize E F T'yi anlatacak. Ee, ama bildiğimiz E F T değil tabii ki bu. Hemen soralım, E F T nedir?
Söyleyeyim, Emotional Freedom Techniques olarak geçiyor İngilizcesi, Türkçesi duygusal özgürleşme teknikleri.
Genelde insanlar karıştırıyorlar mı bunu?
Tabii ki karıştırıyorlar. Hemen bir aa, banka E F T'si, havale mi?
<laughs> Banka iş, evet.
Acaba nasıl bir şey bu diye aynen karıştırılabiliyor.
Peki E F T'nin kelime anlamı bu. E F T bize neler yapabiliyor? E F T nedir?
E F T aslında Çinlilerin yaklaşık beş bin senedir, hatta daha eskilerden beri kullandıkları akupunktur tekniğini temel alıyor. Ee, vücudumuzdaki akupunktur noktalarına, ki bunlara enerji meridyenleri de diyebiliriz, kısa ve hafif dokunuşlarla uyararak oradaki bloke olmuş enerjiyi serbest bırakıyor, açığa çıkarıyor. Böylece hani daha keyifli, daha anlayışlı, daha sağlıklı kişiler olarak yaşam kalitemizi yükselterek hayatımıza daha iyi bir şekilde devam ediyoruz.
Peki e, kısaca E F T diyoruz.
Hı hı.
Emotional Freedom Technique dediğimiz, yani duygusal özgürleşme tekniği.
Evet.
E, bu, bu teknik tam olarak nasıl çalışmaktadır? E, start noktası ne olmuştur?
Start noktası aslında doksanlı yılların başında Gary Craig bu sistemi oluşturuyor. Akupunktur ve akupres noktalarını temel alarak. E, yaptığı şey şu, herhangi bir fiziksel, zihinsel veya duygusal sorunla ilgili olarak kişinin o sorun üzerine konsantre olmasını ve düşünmesini sağlıyor. Daha sonra buna sıfır ve on arasında bir puan veriyorsunuz ve sonra E F T'deki o çeşitli belirlenmiş akupunktur noktalarını parmak uçlarınızla çok rahat bir şekilde basitçe uyararak o enerjinin boşalmasını ve vücuttan çıkmasını sağlıyor.
Peki hiç psikolojik bir tarafı var mıdır bunun yani? Bilime dayanan bir tarafı var mıdır bu anlamda?
Tabii ki, tabii ki aslında bu Doğu'nun alternatif tıbbına dayanıyor, temel alıyor. Gary Craig'in kendi sisteminde de zaten sürekli on veya daha fazla tıbbi danışmanla beraber olarak bu sistemi uyguluyor. Ee, Hem psikolojik sorunlarda kullanabiliyoruz hem de fiziksel ağrılarda, fiziksel hastalıklarda da kullanabiliyoruz bu sistemi.
E, bireysel olarak mı çalışıyorsunuz yoksa topluluk halinde mi çalışıyorsunuz?
Bireysel olarak çalışıyorum ancak topluluk halinde de belli spesifik bir konu üzerinden E F T yapılabilir. Ben kendim bireysel seanslarda kullanıyorum.
Peki ben E F T almak isteyen biri olsam, beni size doğru getirecek olan gerekçem ne olurdu?
Hızlı bir çözüm istiyorsanız, hızlı, kalıcı, basit, pratik bir çözüm istiyorsanız E F T hakikaten çok iyi, mucizevi dediğimiz sonuçlar almamıza yol açabilen bir teknik. Ben de çok seviyorum. Uygulaması çok basit, pratik ve sonrasında kişi bu belli egzersizleri kendisi de öğrenerek evinde devam edebiliyor uygulamalara.
Ha, tek başımıza evde yapabiliyoruz o zaman.
Evde de yapabilirsiniz, evet.
Ama bunun için illa size gelip bir eğitimden geçmemiz gerekir mi?
Şöyle bir şey, bireysel seansların faydası ve E F T uzmanı olmasının faydası, herhangi bir konu aslında tek bir konu veya tek bir sıkıntıyla ilişkili olmuyor.
Problemin, belirttiğimiz problem aslında çok daha geniş bir altyapıya da sahip olabilir.
Problemin kaynağı, aynen öyle. Daha geniş bir altyapısı oluyor. Farklı inançlar, farklı yargılar, farklı kalıplarla ilintisi mutlaka bulunuyor. E F T uzmanının yaptığı şey bu diğer problemin ilişkili olduğu diğer çekirdek problemleri ve konuları da ortaya çıkartarak onlar üzerinden de E F T çalışmasını yaparak iyileşmeyi sağlamak diyebiliriz.
Ama bu sizin söylediğiniz tabii ki biraz daha derin bir çalışma mesela. Hani daha böyle yüzeysel olacak olursa ekran başında oturan biri de şu anda istese yapabilir.
Evet, evet. Tabii, aynen yapabilir.
Peki E F T hangi alanlarda kullanılabilir? Ne tür hastalıklarda kullanılabilir?
Şöyle söyleyeyim, fiziksel hastalıklara ek olarak stres, sıkıntı, endişe, kaygı, mesela sınav kaygısında özellikle çocuklarda ve ergenlerde çok işe yarıyor. Bunun dışında, e, travmalar, geçmiş travmalar, fobiler, özel belli korkular, bağımlılıklar, sigara alışkanlığı vesaire gibi konularda da çok güzel işe yarıyor.
Muhteşem. Peki e, bu yöntem güvenli bir yöntem midir?
Kesinlikle güvenli bir yöntem, çocuklarda da uygulanabilir, her yaşta kişi çok rahatlıkla uygulayabilir. Hiçbir yan etkisi yok, e, ve sonuçlar yüzde doksan sekiz başarı gösteriyor bize.
E, size bir problemle başvurduğunda danışan, e, bu problemin tekerrür etme ihtimali var mıdır?
Hı hı.
En çok merak ettiğim şey bu.
Ee, şöyle söyleyeyim, problemin bağlı olduğu bu diğer çekirdek problemleri de temizlediğimiz zaman kesinlikle kalıcı bir sonuç elde edersiniz.
Peki, e, herkes E F T kullanabiliyor dediniz. Çocuklar üzerinde de kullanılabiliyor dediniz.
Evet, evet. Evet.
E, kimler kullanamaz? Var mı böyle bir seçeneğimiz?
Kullanamayacak bir kişi yok aslında. Herkes kullanabilir. Yaşlı kişiler de dahil olmak üzere herkes faydalanabilir.
Öğrenilebilir ve kullanılabilir.
Aynen öyle.
Tamam, çok güzel. E, peki E F T'nin e, sorunlardaki başarı oranı nedir?
yüzde doksanın üzerinde, yüzde doksan sekiz gibi kalıcı, etkili, çok net kesinlikle.
Çok net yani.
Çünkü bunlar ölçümleniyor aynı zamanda. Yani bilimsel çalışmalara da konu oluyor. Mesela kişilerin kan düzeylerindeki E F T öncesi ve sonrasındaki araştırmalar gösteriyor ki E F T uygulandıktan sonraki sistem tamamen bambaşka.
Yani yaşam kalitesini de yükseltmeye yarıyor bu.
Kesinlikle. Evet.
Peki E F T'nin mistik bir tarafı da var. E, akupunktur tarafından bahsettiniz.
Evet, evet.
Bu mistik tarafının oluşması nasıl gerçekleşti tarihine baktığımız zaman?
Şöyle aslında seksenli yıllarda bir klinik psikolog bunu bir hastasıyla su fobisi üzerinden çalışırken tesadüfen denemek istiyor ve buluyor diyelim. Ee, tabii ki akupres ve akupunktur noktalarıyla ilgili olduğu için aslında iğnesiz akupunktur çalışması bu. Ve aynı zamanda bilinçaltındaki çekirdek inançları, enerji blokajlarını da ortaya çıkaran bir çalışma.
Dolayısıyla yüzümüzdeki ve bedenimizdeki o çeşitli noktaları nazikçe dokunarak veya uyararak o bilinçaltındaki o konularla ilgili çekirdek inançları da biz temizlemiş oluyoruz o blokajlarla beraber.
Peki, belki de bizi izleyenler arasında akupunktur noktaları dediğimiz şeyleri bilmeyenler vardır.
Evet, evet.
Bize o konuda da biraz bilgi verir misiniz?
Ee, çok kısaca şöyle söyleyeyim, aslında vücudumuzun her yerinde, yani ellerimizde, yüzümüzde, bedenimizde ve ayaklarımızın ucuna kadar bir enerji meridyenleri sisteminden oluşuyor aslında insan vücudu. Buna bir enerji ağı benzetmesi de yapabiliriz. E F T'de özellikle belli spesifik akupunktur noktalarına odaklanılıyor. Çünkü aslında siz bir nokta üzerinde çalışmaya başladığınızda diğer noktalara da enerjiyi zaten göndermiş oluyorsunuz.
Yani belirlenmiş noktalar diyoruz akupunktur noktaları için.
Evet, evet. Aynen.
Yani öyle bir anda tekrar edebilecek, aa, akupunktur noktasından farklı bir noktaya e, dokunmak isteyeceğimiz bir durum oluşmuyor.
Hayır değil, spesifik belli noktalar üzerinden yapıyoruz çalışmamızı.
Kaç tane akupunktur noktası var? Çok mu yani, yoksa böyle belirli, mesela E F T'de akupunktur noktalarının sadece bir kısmını mı kullanıyorsunuz?
Çok fazla, çok fazla. Tabii ki, tabii ki. Sadece belli akupunktur noktaları üzerine zaten spesifik olarak uygulama yapıyoruz.
Tamam. E F T öğrenilebilir dediniz.
Evet, herkes tarafından.
Bir danışanın bunu öğrenmesi ne kadar zamanını alacaktır?
Bir seansın sonucunda öğrenebilir kendisi.
Tek seansta hemen. Şimdi bana öğretmek isteseniz hep beraber öğrenecek miyiz o zaman?
Evet, evet. Aynen öyle.
Çok güzel, bunu deneyimlemek istiyorum.
Hı hı.
Ee, peki, E F T yapmak için özel hazırlanmış bir mekan gerekli midir diye sormuşum.
Hiçbir şey gerekmiyor. Yani şu koltukta karşılıklı olarak çok basit bir uygulamayla bunu hemen gerçekleştirebiliriz.
Şimdi e, ruhun gıdasında e, aslında insanların farkındalığına yönelik şeyler yapmaya çalışıyoruz ya, bilgiler vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu bilgiler doğrultusunda örneğin E F T bu yolculuğun neresinde bulunur sizce?
E F T bu yolculuğun neresinde? Ee, şöyle düşünelim, aslında geçmişimizden itibaren sürekli belli bir takım yükler getiriyoruz kendimize. Bunlar fiziksel yükler de olabiliyor, bedenimizde ağrı olarak veya sızı olarak kendini gösterebiliyor. Onun dışında çeşitli üzüntüler, duygusal travmalar da getiriyoruz. E F T bütün bunlardan çok kısa sürede, çok basit bir şekilde rahatlamayı sağladığı için aslında, e, kişinin önündeki alana çok daha temiz, çok daha net bir şekilde bakmasına yardımcı oluyor. Bu yüklerden arınmamızı sağlıyor.
Peki E F T uygulamaya başladıktan sonra bilmediğimiz problemlerimizle karşılaşırsak, mesela onların da seansla tabii üzerinden geçiyorsunuz, öyle dediniz.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Ee, hayatımızda ne gibi değişimler olacak?
Ee, Bir kere o konuyla ilgili bakış açınız değiştiği için ve duygularınız değiştiği için artık o konu sizi daha fazla endişelendirmiyor olacak. Dolayısıyla hayatınızdaki stres düzeyi çok önemli bir oranda düşecek. Hayatınızdan depresyon çıkabilir. Belli konularda fobiniz varsa o fobi artık sizi daha fazla rahatsız etmiyor olabilir. O konular rahatsız etmiyor olabilir. Ee, onun dışında işte korkular veya geçmişte takıntılı olduğunuz, saplantılı olduğunuz şeylerin hepsi artık sizi daha fazla rahatsız etmeyen herhangi bir şey gibi olacak.
Genel olarak size hangi problemlerle geliyorlar?
İlişki olabiliyor veya maddi konularla ilgili gelebiliyorlar. Para konusu.
Genelde insanların maddi konularda bir sıkıntısı oluyor.
Hı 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 hı.
Diyelim ki ben de bu yüzden geldim. Nasıl başlayacağım?
Hı hı. Şöyle başlıyoruz. İlk önce parayla ilgili konuyu düşünüyorsunuz. Yani bu mesela biraz daha spesifik olursak daha iyi olur.
Tamam.
Ee, mesela para kazanmaya dair bir sıkıntı mı yoksa para kaybetmeye dair bir sıkıntı mı ve nasıl bir hissi var?
Tamam, para kazanmaya dair bir sıkıntım var diyelim.
Hı hı, hı hı. Bunun hissi nedir? Endişe mi dersiniz, korku mu, kaygı mı, stres mi?
Üzüyor beni bu durum.
Hı hı, üzüyor sizi.
Evet, yetersiz hissetmeme sebep oluyor. Ee, üzgün hissetmeme sebep oluyor.
Hı hı.
Hayallerimi gerçekleştiremeyeceğim paniğine kapılıyorum. Böyle, böyle bir şey mesela.
Hı hı. Tek bir tanesine yoğunlaşacak olsak mesela şu anda.
Hangisini seçeriz?
Evet.
Beni mutsuz etmesini seçerdim.
Hı hı. Peki. Buna sıfır ila on arasında bir puan verseniz, sıfır bu konuyla ilgili okeyim, rahatım, on bu gerçekten benim için çok önemli ve çok şiddetli, beni rahatsız eden bir sorun desek.
Beş derim.
Tamam, beş puan veriyoruz.
on üzerinden beş veririm.
Okey, tamam.
Tamam.
Şimdi benim dokunduğum noktalara dokunarak ve benim söylediğim sözcükleri söyleyerek çalışmamıza başlayabiliriz aslında.
Tamam.
İlk önce elimizin şu yandaki kısmına vuruş yaparak başlıyoruz.
Sağ ya da sol elimin olması fark eder mi?
Fark etmez, fark etmez. Para kazanmakla ilgili
Para kazanmakla ilgili
üzüntüme rağmen, sıkıntıma rağmen, kendimi tamamen ve bütünüyle
üzüntüme rağmen, sıkıntıma rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum.
kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum.
Onaylıyorum ve affediyorum.
Para kazanmakla ilgili
Para kazanmakla ilgili sıkıntılarıma rağmen, üzüntüme rağmen
sıkıntılarıma rağmen, üzüntüme rağmen, kendimi tamamen ve derinden
kendimi tamamen ve derinden kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum.
kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum. Başımızın tepe noktasına vuralım.
Vurduğum elimle mi gidiyorum?
Evet. Para kazanmakla ilgili sıkıntıma ve üzüntüme rağmen
Para kazanmakla ilgili sıkıntıma ve üzüntüme rağmen
kendimi tamamen ve bütünüyle
kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum.
kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum. Para kazanmakla ilgili bu sıkıntıya ve üzüntüye rağmen
Para kazanmakla ilgili bu sıkıntıya ve üzüntüye rağmen
kendimi tamamen ve bütünüyle
kendimi tamamen ve bütünüyle derinden kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum.
derinden kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum. Para kazanmakla ilgili iki kaşımızın arasına vuruyoruz.
Para kazanmakla ilgili
Bu üzüntüme rağmen, bu sıkıntıma rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle
bu üzüntüme rağmen, bu sıkıntıma rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle
derinden kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum.
derinden kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum.
Gözlerimizin kenarlarına vuruyoruz.
İki elimizle mi?
İki elimizle de yapabiliriz.
Para kazanmakla ilgili tüm bu sıkıntılarıma rağmen
Para kazanmakla ilgili tüm bu sıkıntılarıma rağmen
kendimi tamamen ve bütünüyle
kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum.
kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum. Gözlerimizin altında şu kemiklerimizi hissederek vurabiliriz. Para kazanmakla ilgili tüm bu üzüntüye rağmen, tüm bu endişeye rağmen, tüm bu sıkıntıya rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle
Para kazanmakla ilgili tüm bu üzüntüye rağmen, tüm bu endişeye rağmen, tüm bu sıkıntıya rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum, onaylıyorum, affediyorum.
kabul ediyorum, onaylıyorum, affediyorum. Tüm bu sıkıntıya rağmen, tüm bu endişeye rağmen kendimi tamamen, bütünüyle, kendimi tamamen kabul ediyorum.
Tüm bu sıkıntıya rağmen, tüm bu endişeye rağmen kendimi tamamen, bütünüyle kendimi tamamen kabul ediyorum.
Kendimi seviyorum.
Kendimi seviyorum.
Kendimi onaylıyorum.
Kendimi onaylıyorum.
Kendimi kabul ediyorum.
Kendimi kabul ediyorum.
Çenemizin hemen altındaki şu noktaya para kazanmakla ilgili tüm bu endişelere rağmen, tüm bu strese rağmen, tüm bu üzüntüye rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle
Para kazanmakla ilgili tüm bu endişelere rağmen, tüm bu strese rağmen, tüm bu üzüntüye rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum.
kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum. Köprücük kemiğimize vuruyoruz iki elimizle. Tüm bu endişeye rağmen, arada derin nefesler alabiliriz.
Evet, istedim de.
Hı hı. Tüm bu endişeye rağmen, para kazanmakla ilgili tüm bu strese rağmen,
Tüm bu endişeye rağmen, para kazanmakla ilgili tüm bu strese rağmen
kendimi tamamen ve bütünüyle
kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum.
kabul ediyorum, onaylıyorum ve affediyorum. Koltuk altımızdaki şu yanlardaki noktaya vuruyoruz.
Kanat noktalarına.
Kanat noktaları diyebiliriz, evet. Para kazanmakla ilgili tüm bu endişeye rağmen, tüm bu strese rağmen, tüm bu sıkıntıya rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle
Para kazanmakla ilgili tüm bu endişeye rağmen, tüm bu strese rağmen, tüm bu sıkıntıya rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle onaylıyorum ve affediyorum.
onaylıyorum ve affediyorum. Kendimi seviyorum.
Kendimi seviyorum.
Kendimi kabul ediyorum.
Kendimi kabul ediyorum.
Diğer tarafa vuruyoruz. Tüm bu endişeye rağmen, tüm bu sıkıntıya rağmen kendimi tamamen ve derinden
Tüm bu endişeye rağmen, tüm bu sıkıntıya rağmen kendimi tamamen ve derinden kabul ediyorum ve affediyorum.
kabul ediyorum ve affediyorum. Tekrardan karate noktasına dönüyoruz. Tüm bu endişeye rağmen, tüm bu sıkıntılara rağmen kendimi onaylıyorum ve affediyorum.
Tüm bu endişeye rağmen, tüm bu sıkıntılara rağmen kendimi onaylıyorum ve affediyorum.
Sonra e, sırasıyla bu parmaklarımızın hemen bitimindeki tırnakla birleştiği noktaya işaret parmağımızla vuruyoruz. Gene aynı cümleleri tekrarlıyoruz.
El farklı mı?
Bu şekilde vurabilirsiniz.
Şöyle göstereyim.
Tüm bu endişeye rağmen tırnak diplerimize kendimi tamamen ve bütünüyle
Tüm bu endişeye rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum ve onaylıyorum.
kabul ediyorum ve onaylıyorum. İşaret parmağına geçebiliriz.
Tüm bu sıkıntılara rağmen, para kazanmakla ilgili endişelerime rağmen,
Tüm bu sıkıntılara rağmen, para kazanmakla ilgili endişelerime rağmen,
kendimi tamamen ve bütünüyle
kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum ve affediyorum.
kabul ediyorum ve affediyorum. Diğer parmağımıza geçebiliriz, orta parmağa. Tüm bu sıkıntıya rağmen, tüm bu strese rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle
Tüm bu sıkıntıya rağmen, tüm bu strese rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle onaylıyorum ve kabul ediyorum.
onaylıyorum ve kabul ediyorum. Küçük parmağa geçebiliriz. Yüzük parmağını atlayabiliriz.
Öyle mi?
Evet.
Niçin?
Tüm bu endişeye rağmen geleceğim oraya.
Tüm bu endişeye rağmen
Kendimi tamamen ve bütünüyle
kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum ve onaylıyorum.
kabul ediyorum ve onaylıyorum. Kendimi seviyorum.
Kendimi seviyorum.
Kendimi affediyorum.
Kendimi affediyorum.
Şimdi yüzük parmağımızın elimizin üzerinde birleştiği noktaya vuruyoruz. Buraya gamut noktası deniliyor.
Şuraya mı?
Evet, şu noktaya şöyle gösterebilirim size. Tüm bu endişelere rağmen,
Tüm bu endişelere rağmen,
parayla ilgili tüm bu sıkıntılara rağmen
parayla ilgili tüm bu sıkıntılara rağmen
bunları kabul ediyorum.
bunları kabul ediyorum.
Kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum.
Kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum.
Kendimi affediyorum.
Kendimi affediyorum.
Kendimi seviyorum.
Kendimi seviyorum.
Şimdi gözlerimizi açıp kapayalım. Sağ aşağıya bakalım vurmaya devam ederek. Sonra sol aşağıya bakalım. Sonra saat yönünde gözlerimizi çeviriyoruz. Evet.
Vurarak mı? <laughs> Çok zor.
Evet, vurarak, evet. Vurmaya devam edebilirsiniz. Şimdi ters yönde gözlerimizi hareket ettiriyoruz. Tamam. Şimdi benimle beraber mırıldanın.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş.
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 Ve derin bir nefes alıyoruz.
İlginç hissediyorum şu anda kendimi.
<laughs> Nasıl hissediyorsunuz mesela? Bedeninizde bir farklılık varsa onu paylaşabilirsiniz.
Ee, sanki böyle incelmiş ve yumuşamış gibi hissediyorum aslında.
Hı hı.
Ee, ama tabii ki hani zihinsel olarak parayla ilgili olduğu için söylüyorum.
Evet, evet.
Zihinsel olarak bunda nasıl bir temasta bulundu onu çok algılayamıyorum şu anda ama e, ruhsal olarak böyle bir incelme hissediyorum.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Peki bu kadarcık kısa mı sürüyor yoksa tekrar edilmesi gereken başka mantralar var mı?
Şöyle yapıyoruz. Tabii, e, parayla ilgili en başta söylediğiniz puanlamayı hatırlıyorsunuz. beş demiştiniz bu konuyla ilgili yaşadığınız endişe ve stres ve üzüntü konusunda.
Hı hı, hı.
Bu turu tamamladıktan sonra tekrardan bir puanlama yapıyoruz. sıfır, okeyim, tamamen rahatladım. on, gerçekten çok endişeliyim dersek nasıl bir puanlama olur mesela şimdi uygulamadan sonra?
Şu anda uygulamadan sonra bu konuyla ilgili bir, iki gibiyim.
Hı hı. Hı hı.
Hani tam sıfır değilim o konuda kandıramam ama bire ya da ikiye düştü beşten.
Evet, evet. bire ya da ikiye düştü. Şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer sıfıra inmek istiyorsak, Kalan bu problemime rağmen, kalan endişeme rağmen, kalan sıkıntıma rağmen kendimi tamamen ve bütünüyle kabul ediyorum ve onaylıyorum şeklinde tura tekrar devam edebiliriz.
Peki bu anladım.
Cümle kalıbımız değişiyor. Hı hı.
Ee, bu programda, bu, bu yöntemde hep aynı şekilde mi ellerimiz kollarımız hareket edecek?
Evet, evet.
Hep aynı noktalara mı dokunacağız?
Aynı noktalara temas ediyoruz, aynı cümleleri söylüyoruz. Bu cümle kalıbının da önemi şu: kişinin o duruma veya olaya dair kendi kurduğu cümle ve kendi kurduğu his üzerinden çalışmak çok önemli.
O yüzden de bir E F T uzmanına ihtiyaç duyarız.
Aynen. Aynen.
Evde yapabiliriz tabii ki ama daha derinleştirecek olursak o zaman bir uzmana gitmek zorunda kalırız.
Evde de yapabilirsiniz. Evet.
Ee, son bir şey daha kaldı aklımda.
Evet. Hı hı.
Bu çalışmada e, mantra diyeceğim ama mantra diyelim.
Hı hı, diyebilirsiniz buyurun. Hı hı.
Tekrar ettiğimiz, sürekli tekrar ettiğimiz bu mantralar e, en az kaç defa tekrar edilmeli örneğin bu noktadayken yahut?
Hı hı. yedi ila on arasında. Ben şu anda tabii ki ekran karşısında bir uygulama yaptığımız için daha kısa tuttum. Siz kendiniz evde çalışırken veya böyle bir şey denemek istiyorsanız en az yedi kere bütün noktaların üzerinde durmanızı tabii tavsiye ederim şu şekilde.
Aynı sistemle.
Her noktanın üzerinde, parmaklarımızın üzerinde en az yedi kere vurursanız daha etkili olacaktır.
Gebe kalmak istiyorum ama kalamıyorum.
Hı hı, hı hı.
Doktora gidiyorum. Hiçbir sıkıntım yok diyor doktor.
Evet.
Ama bir türlü hamile kalamıyorum.
Hı hı.
Hani muhtemelen de burada tabii enerjisel bir blokaj giriyor işin içine.
Evet, evet.
Böyle bir rahatsızlık için de bu uygulamayı kullanabilir miyim?
Tabii kullanabiliriz. O zaman cümle kalıbımız mesela ne olabilirdi? Gebe kalamıyor olmama rağmen veya doktora olan bir kızgınlık, bir öfke varsa doktoruma olan öfkeme rağmen veya eşiyle ilgili arasındaki ilişki durumunu değerlendirerek eşimle ilgili mutsuzluğuma rağmen gibi, e, çok çeşitli, hani esas problemin etrafındaki diğer çekirdek problemleri de tespit ederek çeşitli E F T uygulamalarıyla, tabii ki tek bir turla değil, yani bazen tek bir turla etkisini de görebilirsiniz. Kimi zaman on tur, yirmi tur veya elli tura çıkmak gerekebilir. Ama zaten bir turun süresi yaklaşık, işte beraber yaptık, üç dört dakika arasında sürdüğü için siz herhangi bir konuyla ilgili zaten elli tur yaptığınızda kısa bir sürede çözümünüze ulaşmış oluyorsunuz aslında.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Ruhun gıdasından sevgiler.